Doğruymuş bildiklerim babaya.
Karaman'daki tek adresiniz bundan sonra Peynirci Adem.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like my neck, my back, lick my pussy and my crack.
yirmi dört çalışan İl Emniyet Müdürümüz Sayın Ayhan Taş teşrif etmişlerdir. Sayın Müdürüm, hoş geldiniz. Sayın İl Emniyet Müdürümüz, Sayın C H P İl Başkanımız, Sayın C H P Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcımız, kıymetli hemşehrilerimiz, semt pazarlarımızın marka ismi olan Peynirci Adem yeni iş yeri açılışımıza öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hacı Yusuf Camii İmam Hatibi Sayın Fahrettin Kerim Mutlu hocamızı mikrofona davet etmek istiyorum. Aşr-ı Şerif okunacak, devamında ise iş yerimizin açılış duası gerçekleştirilecek ve devamında kurdele kesim töreni icra edilecektir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم. سبحان سلام على المرسلين والحمد لله.
Kardeşlerimize hayırlı uğurlu ve mübarek eyle. Bu iş yerinden hayırlı kazançlar elde etmeyi, hayırlı kazançlarımızı hayırlı yerlerde harcamayı nasip ve müyesser eyle.
Ve diğer konuklarımızı bekliyoruz efendim. Şu anda değerli protokolümüz açılışımızı gerçekleştirecekler. Evet sevgili hemşerilerimiz, doğal kaliteli lezzetli süt ve süt ürünlerinin Karaman'daki tek adresi Peynirci Adem, protokolümüzün kurdele kesimiyle Karamanlıların hizmetine girmiş bulundu. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Allah utandırmasın.
Çok güzel bir mekan açmışsınız.
Mekanımız da güzelmiş ya.
Nerede Adem?
Adem de
Burada. Sağ ol Adem.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Ademciğim hayırlı olsun. Abi ben burada iki apartman geride oturuyorum. Ben, ben işi buldum artık.
Roda peyniri, Roquefort peyniri, Çiğ on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günümüzde açılışını gerçekleştirdi.
Müdür Bey görüşürüz.
Sizleri bekliyor.
Amcam hayırlı mübarek olsun.
Keçi koyun peyniri kilogram fiyatı kırk T L.
Abi ayağına sağlık. Allah razı olsun. Görüşürüz, sağ olasın.